Herkese merhaba, ben Nittori ve bugün Xilonen için biriktirmiş olduğum dileklerimi harcayaraktan Xilonen'i çıkarmaya çalışacağız. Şimdiden hepinize iyi seyirler ve hepinize bol şanslar, umarım istediğiniz, dilediğiniz karakterleri çıkarabilirsiniz. Hadi hemen atmaya geçelim. Şimdi ben Sittel'e gittiğinden beri biriktiriyorum. Pitim on yedi olması lazım ve en son zaten Sittel'i çıkarmışım. Yani garantim yok. yüz otuz iki küsür bir dileğim var. Venti'ye sahibim. Ayrıca Venti'nin silahına da sahibim. Silah zaten atmayacağız ama yine de Xilonen'in silahını seçelim. Böylece ünlem gözükmesin. Daha sonrasında standart dileğim tabii ki de bulunmuyor. Let's go. <laughs> Gel, erken geleceğini pek düşünmüyorum. Piti yirmi yedi oldu. Silah çıkması çok iyi değil benim için. Ee, ama zaten diğer karakterler de benim için konsaltı. Beidou ve Yanfei konsaltı. Şey, diğer karakter Faruzan'ım yok derken Yanfei geldi. Tamam, bunları Kaeya için biriktireceğiz. Bunlar Kaeya'nın yatırımları. Şöyle buradan da göstermiş olayım pitimi ve en son aldığım siteliği. Bu arada Faruzan gelirse iyi olur. Kons altı olmaya son bir tane falan kalmış olabilir. Tam olarak hatırlamıyorum. Beidou geldi. <laughs> Ben de olanlar sürekli gelmeye devam ediyor. Beidou'yu severiz ama gelmesin. Konsaltı zaten yeterince gelmiş. Şimdi bir Faruzan derken şey çok kötü değil. İhtiyacım yok ama işte ya. Silah gelmesin. Karakter konusu gelsin. Bir onlu daha atıyorum. Hadi bir Faruzan ya da bir beş yıldız. <laughs> beş yıldız dilemek aklıma gelmiyor. Çünkü erken gelmeyeceğini biliyorum. Ama bayağı piti yükselttik. Şu sıralarda gelmesi lazım. Derken geldi. Lütfen yüz elliyi kazanayım ya. Çok zor dilek biriktiriyorum. Lütfen, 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 lütfen. Hadi. Lütfen Xilonen. Lütfen. Tamam, silah geldi. <laughs> Sıkıntı yok. Şimdi <laughs> çok korktum. Bir şey söyleyeyim mi? Evet. Tamam, korkmam, korkmama gerek yok.
안녕, 난 메아리아의 실로넨이야.
Çok iyi. Tamam.
단조를 의뢰할 거면 바로 얘기해줘.
Xilonen'i geç yani erken piti almadık tahminimce ama aldık ya.
다만 의뢰가 많이 밀려 있어서 지금 의뢰하면 좀 기다려야 해.
Önemli olan buydu. Diğer dileklerimi artık saklayabilirim. Yaşasın. Artık benim de Xilonen'im var. Artık Mavuika daha fazla vuracak. Artık onun atlanmasına daha hızlı kesebileceğim. <laughs> Çok iyi, tamam. Güzel. Şimdi bir neler elde ettiğimize bakalım. Bir de kalan dilek sayımızı bir kontrol edelim. Oo, güzel, yetmiş iki dileğim var. Yani şu an istesem bir tane daha bir beş yıldız çıkarabilirim ya, o derece. Akışı kısacık bölüyorum ve videolarıma sponsor olan hesap nokta com nokta tr'den bahsetmek istiyorum. Aşağıya bırakmış olduğum linklerden hesap nokta com nokta tr'ye giriş yaparak oynamış olduğunuz oyunlar ile ilgili güvenilir ve daha uygun fiyatlı alışverişlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Genshin gibi oyunlarda kristal ve yeni ayın lütfu alımlarınızı site içerisinden yapabilirsiniz. Bu arada haritada dolaşma açısından gerçekten güzel bir karakter Xilonen. Ama şöyle bir sıkıntı var ki benim haritada dolaşmak için artık bir sürü karakterim var.
Yine de kötü değil yani, iş görür. Şimdi hemen karakteri bir doksan seviye yapalım. Buna hazırlıklı gelmiştim çünkü garantiledim, gözüyle bakmıştım kendisine. Böyle bir şeylere hazır olmak beni çok mutlu ediyor. Yani yeterince param var, yeterince kitabım var, hiçbir şey dert etmiyorum. Ve direkt böyle doksana çıkaracağım. Yani doksana çıkarmayacağım, seksen bire çıkaracağım da. Yani o gerekli olan çoğu şeyi halletmiş olmak beni çok rahatlatıyor, bilmiyorum. Böyle o yüzden bilindik şeyleri olan karakterleri seviyorum. İşte mesela hemen yadigarlarını takacağız şimdi seviyelerini atlattıktan sonra. Ve böylelikle birlikte seksen yaptık, sınırını atlatıp bir seksen birde bırakalım ki hani sınırını atlattığımı bileyim diye ben seksen birde bırakıyorum. Şu şekilde, evet. Şu standart dilekleri de alalım, onları da hemen atıveririz. Şu standartları da bir hemen aradan çıkaralım. Bir şey geleceğini sanmıyorum. kırk küsürlerde olması lazım pitisinin. Hemen üç tanecik zaten. Bunları bir atalım. Buradan bir şey çıkmayacağı belliydi. Bir de hemen kırmızı kırmızı yanıyorken buna bakalım diyecektim. Kons beşte kaldı. altı yapmak için ya çok da ihtiyacım yok şimdi ama hani geleceğe döne yönelik bir yatırım mı yapsam acaba diye düşünüyorum. Tamam, yapacağım. <laughs> Bir onlu atalım, bir onlu atalım. Erken gelirse zarar gelmez. O yüzden bir tane onlu atalım. Kârda bile olabiliriz erken <laughs> gelirse, geleceğini düşünmüyorum. Hadi bir Faruzan diyecektim. Razor attı ya. Uf. Keşke şey atsaydı, Iansan atsaydı. Bu, bu arada son denemem. Gelmezse bir daha atmayacağım. yirmi piti yeterli abi. Daha fazlasına gerek yok. Piti kasmış oluruz en fazla. Gelirse üzülmeyiz. Geldi, üzülmedik. <laughs> Gelirse niye üzülmeyeyim? Sevinirim, tamam mı? Başka da bir şey yoktur diye düşünüyorum. Tamam. Ya zaten ben almam gereken aldım. Şu an buralardan maksimum verimle çıkıyorum. İnanılmaz. Pitimi yirmi küsür yaptım. Üstüne Faruzan'ımı konsaltı yaptım. Çok kullanmasam da. Ee, diğer karakterler zaten konsaltıydı. Xilonen'de bir yüzde elli daha kazandım. Mükemmel. Bir ara Faruzan'ımı da kasarım. Set olarak sanırım uygun sete sahip değil. Neyse. Silah olarak e, şey kastım ben. Neredeydi? Şu savunma. Ha, şu savunma vereni kastım. Bunu şey yaparım. beşinci kademeye falan çıkarırım. İşini görür diye düşünüyorum. Bunun yadigarlarını da şey, bu karakterin ismi neydi? <laughs> İsmini unuttum. Neydi ismi? Dur şuradan bak. Heh, Kachina. Kachina'ydı. Bunları da Kachina'dan alalım diyeceğim ama bu değil de şu daha mı iyi acaba? Bir bunu kasayım dur. Hemen level atlattıralım. Enerji yüklemesine gelirse savunma, hepsine gelirse çok iyi. Tamam. Yani düz savunma atmasa daha iyi olur. <laughs> Böyle, bu kadar, bu kadar şanssız olunmaz yani, gerçekten <laughs> inanılmaz. Hadi bir enerji yüklemesi. Hadi bir tane bir enerji yüklemesi.
Tamam, <laughs> güzel, güzel savunma geldi. O da işimizi görür. Hemen buradan şunu alalım. Bunu set parçası diye bundan takacağım. Bu arada bu çok güzel. yirmi dört enerji yüklemesi var. Mükemmel. Burada da şunu takacağız set parçası ve tamam, hazırlandık. Hemen şunların seviyelerini de atlatayım. Bu arada ben karakterlerin e, normal saldırılarını gerek yok ama mutlaka altı seviye yapıyorum. Öyle bir <laughs> şeyim var. Ne denir ona? Öyle daha çok hoşuma gidiyor yani. Gerek yok normalde işte bu tarz düz vuruşu oynamadığın karakterlerde ama ben genelde yapıyorum. Yani bazı D P S'lerde yapman gerekiyor, o ayrı da. Ben bunları da yine altı seviye yapıyorum. Hemen şu level atlattırma şeyini ben bir geçeyim, hemen geleceğim. Şimdi on seviyeye çıkarma kaldı. Bunu atlattırırsam element direnci azaltması artıyor. Bunu arttırırsam çok da bir etkisi yok. Tamam. Ee, direkt E'sini on seviye yapalım. Çok güzel. Aynen, artık Xilonen'imiz dizili bir hale geldi. Hemen ayrıntılarını da şöyle bir göstereyim. Kritik oranı yok ama çok da ihtiyacı yok sanırım. Enerji yüklemesi yeterli olur mu bilmiyorum. Ama bakacağız. Bir deneyelim. Şimdi hasar testi yapma konusunda artık hazır Xilonen'e gelmişken Bennett'i konsaltı yapma vakti gelmiştir. Evet. Artık konsaltı yaptım. Artık bir daha kırmızı yanmayacak, yaşasın. Hadi bakalım. Doritos sen mi ben mi? Hemen şöyle bir ateşimizi uygulayalım. Daha sonrasında direncini kıralım. Ultisini attık. Daha sonrasında Bennett. Ardından Citlali E'si, ultisi ve Mavuika. Let's go. Çok güzel. yedi yüz bin falan vurdu. Büyük ihtimalle daha fazla hasarlar da çıkarılabilir ama benim için gayet <laughs> yeterli yani. Tek atıyorum. Bununla tek atamayacağım bir şeyler illaki vardır ama bana gayet yeterli. Ya Xilonen, Xilonen güzel karakter, güzel support. Almanızı öneririm ama tabii ki de tamamıyla sizin kendi isteğinize kalmış. Umarım sizlerin dilekleri de benimki kadar şanslı geçmiş, hatta benimkinden daha şanslı geçmiştir diyeyim. İstediğiniz karakterleri erkencik alırsanız tabii ki de hepimiz çok mutlu oluruz. Cümleyi toparlayamadım. Her neyse. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Güzel çalıyormuş ha. Uyanma vakti. Çünkü bugün senin doğum günün. Wow! Çın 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 çın. Çın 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 çın. Dans etsene. Heh, tamam. Evet evet. İyi ki doğdun sana. İyi ki doğdun sana. İyi ki doğdun mutlu Gofret. Mutlu yıllar sana. İyi ki doğdun Gofret. İyi ki varsın Gofret. Mutlu yıllar mutlu Gofret. İyi ki doğdun Gofret. Aa, yaşasın. Evet Gofret, bizle birlikte dört sene geçirmiş bulunmaktasın. Yani aslında bir ay falan oldu tahminimce sen <laughs> dört yaşına gireli ama biz tabii ki de o tarihi tam bilemediğimizden. Neler düşünüyorsun, neler anlatmak istersin?
Gofret, bu güzel düşüncelerin için sana çok teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Bir sonraki yeni yaşını tekrardan görüşmek üzere. Gofret. Çok tatlısın ya. Yiyeceğim seni. Yiyeceğim. Bay bay Gofret. Bay bay. Gofret <laughs> kuyruğun pasta oldu. Krem şanti oldu Gofret.